Vural abi.
Anam kim buradaymış lan?
Senin bir yıldır takipçinim Vural abi.
Dur dur dur.
Vural abi vurma abi.
Bunlar bizden mi? Bunlar biz Türk mü bunlar? Beni kaldırın.
Vural abi.
Efendim?
Kaldırayım mı?
Kaldır Denizciğim.
Kaldırayım mı?
Saldırın, içeride bize adamlar. Sakın hainlik peşine düşmeyin, tamam mı? Çünkü bu bir YouTube videosu olacak ve insanlar sizi kötü hatırlamasın.
Evet.
Tamam mı? İnsanlar sizi kötü hatırlamasın.
Ya kitim yok ama niye bana böyle şeyler yapıyorsun?
Arkadaşlar Deniz'i korumalıyım.
Vallahi bir daha beni alma ha.
Ay yerim lan.
Gelmese vallahi burada oturup <laughs> diye ağlarım.
<laughs> Nasıl ağlar?
Burada böyle çömelip ağlarım.
Bu zorlu yolda kayıplar verebiliriz.
Evet.
Belki hepimiz kaybedebiliriz.
Evet.
Belki ben bile ölebilirim.
Evet.
Gerçekten ben bile ölebilirim. Ama bu yolda elbiseli olan, siyah elbiseli bakın bu Deniz kardeşimizi ne olursa olsun birinci yapmalıyız.
Ölmezsin.
Tamam mı? Ama bu sefer daha kalabalığız ve daha güçlüyüz. Düşmanlarımızın silahları olabilir. Bizim de yüreğimiz var. Anlaşıldı mı? Diyorum bak şimdi. Aha.
Vural abi.
Anam kim buradaymış lan? Anam sen, lan sen neredesin?
Ben buradayım.
Sen neredesin ya?
Ben bir abi tatile çıktım, o yüzden oynayamadım ya.
Tatilde miydin? Lan biz de seni arıyoruz her yerde ya. Ben sana bugün sabah bir mesaj gönderdim.
<laughs>
Gördün mü mesajımı?
Görmedim.
Dedim ki Deniz dedim video çekelim dedim. Herkes seni istiyor dedim. Yorumlarda insanlar diyor ki Deniz'le video gelsin, Deniz'le video gelsin diyorlar.
Allah Allah. Ama ben mobilim, bak sana güvenerek oynayacağım.
<laughs> Ya ben seni yerim oğlum, yerim lan. Vallahi dostlar uzunca bir zamandan sonra Deniz'e kavuştum. Videoların yorumlarında Deniz'le video gelsin, Deniz nerede, Deniz nerede, yayınlarda Deniz nerede diyordunuz. Bugün ona kavuştum. O videodan sonra tatile çıkmış ve uzunca bir süre o sebepten ayrı kaldık. Bugün onunla birlikte çok güzel bir ağır silah modunda win almayı düşünüyorum. Gidelim.
İki tane ghostçumuz var gibi.
Öyle mi? Sadece iki tane mi acaba?
Üç tane.
Tümünü açayım bakayım ne olmuş.
Oo, Topikler Cumhuriyeti.
Oo.
Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Ben
Vural abi.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu bir Topikales uçağıdır.
Vural abi.
Ben marul, ben marulum, ben marul, ben marul.
Oğlum Ghost'ta gel.
Vural abi nereye atlayacaksın?
Sana ne be?
Hiç yanmaz.
Kara Vural zıbap uç diye bir ses geldi.
Söyleyeyim.
Seni çok sevdiler ya. Seni benden bile çok sevdiler ha. Bakalım kaç kişi.
O kadar abartmasak mı sanki?
<laughs> Ya abartabiliriz. Deniz abicim çok kalabalık. Vallahi bu zorlu yolda bence bir win alabiliriz abim be.
Bir gittim abi.
Vural abi.
Oğlum ne oluyor lan? <laughs>
Abi.
Tamam tamam. Tamam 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 tamam, dur dur.
Vural abi.
Dur, bu bizden mi? Bizden mi? Bizden mi? Tamam tamam arkadaşlar.
Vurma vurma.
Sakin olun, sakin olun.
Ha tamam.
Sakin olun.
Vurma vurma Vural abi vurma.
Tamam, kaldırın kaldırın kaldırın.
Emre
Cemil gel.
Kaldırın kaldırın.
Vural abi gel.
Ver ver.
Cemil gel.
Vural abi al Emre.
Vurmuyor vurmuyor. Gel vurmuyor.
Kaldırın arkadaşlar, sakın gelen bize vurmasın. 556 ver abicim. 556 ver. 556 ver.
Vural abi söylesin tamam. Gel Cemil vurmayacak gel.
Tamam. Gel gel Cemil gel.
Geldi geldi vurmayın.
Cemil gel paşam Cemil. Cemil gel.
Vurmayın. Cemil.
Cemil kaldır Cemil.
<laughs> Gel.
Cemil kaldır, kapıları kapatın. Kapıları kapatın. Allah'ım ne oluyor? Adam geliyor, adam geliyor. Bunlar bizden mi? Gelen bizden mi? Gelenler bizden mi? Ha bu da bizden.
Vural abi nasılsın abi?
Oha! Vurma vurma vurma
Geliyorum abi geldim.
Vural abi.
vurma vurma vurma.
Vural abi, Vural abi.
Oğlum. Bak kimseye ateş açmayın ama çocuklar.
Vurma.
Vural abi.
Beni düşürdünüz ya. Kaldı beni.
Tamam tamam.
Çocuklar ama bak böyle yapacaksanız ayrılırım sizden ha.
Kurtarın kurtarın.
Vural abimi
Selamünaleyküm.
Alex oğlum ne oluyor anasını satayım?
Vural abi. Vural abi.
vuruyor.
Efendim oğlum ateş etme.
Vural abi seni bir yıllık takip ediyorum Vural abi.
Bakın çocuklar, bakın
Vural abi.
Ya
çocuklar, tamam beni
Lan bu
birbirlerine
dinleyin.
Cemil
Beni
Bir yıllık
kurtar.
dinler misiniz?
<laughs>
ya.
takip ediyorum Vural abi.
Beni dinleyin, beni dinleyin. Herkes beni dinlesin.
Yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla oldu.
Bakın öncelikle birinci kuralımız.
Özür dilerim, özür dilerim. Yanlışlıkla vurdum.
Bakın birinci kuralımız. Hazır mısınız? Sayıyorum. Kural 1.
Evet.
Kendinden önce arkadaşına sahip çık. Herkes soyunsun. Deniz sen hariç.
Tamam.
Deniz sen soyunma, seni kıyafet.
Ben tek başınayım abi.
Herkes soyunsun. Tamam soyunun, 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 soyunun.
Ben tek yedim abi.
Soyunun, soyunun. Cıplaklar Partisi.
Lere bak.
Soyunun, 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 soyunun. Sen de soyun. Son sana gel.
Soyunduk Vural abi soyunduk
Soyun.
Vural abi.
soyunduk.
Allah korusun şuraya bir füze gelse var ya, adam 10
Soyunduk abi.
Vural abi senin bir yıllık takipçinim Vural abi.
kill birden alacak. Tamam. Arkadaşlar gelin. Dur. Şimdi.
Senin bir yıldır takipçinim Vural abi.
Vural abi gel sağda bir
Füze oğlum, füze gelecek.
Mera, mera, mera.
<laughs> Tamam o zaman hep beraber. O kadar mera, o kadar mera, o kadar mera, o kadar mera.
Ne oluyor?
Denizi kutsayalım, denizi kutsayalım. Deniz ortaya geç, deniz ortaya geç.
Elimdeki
Mera,
Deniz ortaya geç. Yumruk atmayın, yumruk atmayın. Arkadaşlar denizi kutsuyoruz.
Kutsayın beni.
Denizi kutsuyoruz.
Kutsayın beni.
Vural abi kit var mı abi? Kit var mı?
Hadi kutsayın beni.
Git yok.
Kit var mı?
mera, mera,
Lan.
Denizi kutsayın, denizi kutsayın.
mera.
O kadar mera, o kadar mera, o kadar mera.
Uçuyor uçuyor.
<laughs> Ban yemeyiz, ban yemeyiz.
Burada oluyor.
Gelin. Eğlence modunda bir şey olmaz.
Kit atın.
Dur dur dur, adam var. Dur dur dur. Dur dur dur. Dur dur dur.
Vural abi vurma abi.
Bunlar bizden mi? Bunlar biz Türk mü bunlar? Bunlar da Türk lan galiba.
Vurma abi. Abi vurma abi ya.
Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Oğlum kaç kişiyiz? Oha!
Abi Türküz ya.
Vural abi.
Arkadaşlar rakipler sıkıyor. Adamlar oğlum bomba atarsa yandık. Tamam tamam, aldım onu, aldım onu, aldım aldım. Arkadaşlar o küfür eden aramızdan çıkartın. Adam geliyor. Aa vuru Deniz, vuru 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 şunu vuru.
Ya Vural abi.
Tamam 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 tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok güzel, kaldırın beni. <laughs> Beni kaldırın.
Vural abi.
Efendim kaldır Denizciğim.
Kaldırayım mı? Kaldırayım mı?
Kaldır, evet.
Kaldırayım mı?
Evet.
Hadi kaldır.
<laughs> Arkadaşlar adam tamam bizden, tamam bizden, bizden, tamam sıkıntı yok. Yan binadan ses geliyor. Ananı füze atacak, füze atacak. Çıkın çıkın çıkın. Füze atacak, çıkın.
Ana.
Saldırın, içeride füze atan var.
Tamam öldü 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 öldü. Kendi uyanık sanan bir Kazım bak. Kendi uyanık sanan bir Kazım. Kazım gülmek lazım. Dur bakayım. Arkadaşlar bakın bu zorlu yolda nasıl hayatta kalacağımız hakkında hiçbir fikrim yok ama umarım kalırız. Bu arada ben tümünü duymuyorum, haberiniz olsun.
İnşallah.
Tümünü kapattım çünkü bir tane topik küfür falan ediyordu. Öncelikle şunu bilin ki sakın hainlik peşine düşmeyin, tamam mı? Çünkü bu bir YouTube videosu olacak ve insanlar sizi kötü hatırlamasın.
Evet.
Tamam mı? İnsanlar sizi kötü hatırlamasın. <laughs> Dur adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Adam geliyor.
Kafa sallıyor. Bak ben şimdi onun annesini yıkacağım.
Tamam tamam, sıkmayın sıkmayın, yavaş yavaş yavaş.
Öyle mi?
Arkadaşlar ateş ederken dikkat edin. Ateş ederken dikkat edin, tamam mı? Birbirinizi vurmayın. Videoda hepimiz olalım. Durun, adam var yine. Aa, füze atanlar var, dikkat edin. Füze atanlara dikkat edin. Tamam tamam tamam, sakin olun, sakin olun, sakin sakin sakin.
Kim füze atıyor? Ya arada ben kaynayacağım yeter ya.
Arkadaşlar durun. Denizciğim kaynama canımın içi, kaynama, kaynamazsın. Dur bir dakika, durun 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 durun. Oğlum ne yapacağız böyle bilmiyorum. Şurada bir tane füze atan var. Deniz seni çok özledik biz ya ama şuradaki şu şeyi atlatmamız lazım.
Sen gelmiyorsun abi.
Arkadaşlar şu tarafta adam var.
Şurayı bir atlatsak Ghostçu arkadaşlarımızla sohbet ederiz.
Evet evet, durun çatıya çık. <laughs> Ya yiyeceğim ben bunu ya.
Hadi şurayı da bir temizleyelim de like isteyeyim ben ya.
<laughs> Like mı isteyeceğim?
Like videom var.
<laughs> Like isteyeceğim diyor ya, delireceğim. Yerim ben bunu, yerim.
Ama çok güzel video. Ay çok güzel like atıyorlar. Allah'ım.
Arkadaşlar bu evde adam var. Alttaki evde adam var, dikkat edin. Tamam o da düştü, o da düştü, o da düştü, o da düştü. Sakin olun, sakin olun. Başarabiliriz. Oo şey ev var. Pusucuların sevdiği ev var. Tamam helal, aferin, aferin.
Öldü.
Yan bina da var ha. Dur bakayım, dur çatıya tekrar çıkmam lazım ben. Ne oldu? Hayır, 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 hayır.
Bayıldı.
Hayır, hayır, o deniz, o deniz, o deniz. Deniz, o deniz arkadaşlar. Sakin olun lütfen. Deniz vurma. Deniz geldim. Deniz geldim. İyi misin? İyi misin?
Ya kitim yok ama niye bana böyle şeyler yapıyorsun?
Arkadaşlar denizi korumalıyız. Arkadaşlar denizi korumalıyız. Lütfen. Tamam mı? Deniz çok tatlı. Denizi korumalıyız.
Ben şu sarı kasklıyı çok sevdim.
Öyle mi? Bak sarı kas.
Pisliyor bizi.
Seni çok sevmiş, gördün mü? Hastayım Deniz ben. Hastalandım senden sonra. Seni göremeyince üzüntüden hastalanmışım ya.
Allah.
Biliyor musun? Bundan haberin var mı peki? Bilmiyordun. Evet, sen çünkü gittin aramızdan.
Son günlerde videonu da izleyemiyordum ben.
Son günlerde çünkü sen yoksun.
2-3 tane videonu izleyemedim.
Son günlerde sen çünkü yoksun. Sen neredesin son günlerde?
Tatil, havuz, deniz. Uy.
Peki Deniz, o zaman şimdi söyleyelim.
Heh.
Şimdi sen bir like isteyecekmişsin. İste bakayım nasıl istiyorsun.
Kaç bin like olsun? 40 bin like istiyorum.
40.000 like. Arkadaşlar.
Gelmezse Vural abi bir daha beni alma ha.
Ay yerim lan.
Gelmezse vallahi burada oturup <laughs> diye ağlarım.
<laughs> Nasıl ağlarsın?
Burada böyle çömelip ağlarım.
Böyle böyle.
Helikopterci bizden, sen helikoptere getir getir.
Değil gibi gidiyor.
Helikopter arkadaşlar durun. Bakın füzeli silah kullanırsanız yanlışlıkla birbirimizi vurabiliriz. Helikopterci, helikopterci. Helikopterci getir getir.
Biz çok fazlaydık.
Getir bize getir.
Neden bu kadar azaldık?
Çünkü bu yolda aa, füze geliyor.
Ya bak arada kaynatıyorsunuz beni. Ayıp değil mi ya?
Çünkü bu yolda çok kayıp verebiliriz. Arkadaşlar gelin bir dakika, sizle bir şey konuşacağız. Gelin bir. Adam var lan.
Anlamam gerek.
Arkadaşlar beni anlamanız için gelin toplantı yapacağız.
Bot mu?
Arkadaşlar aa, füze atar, füze atar, dikkat edin. Füze atacak. Durun.
Kim füze atar?
Tamam atmadı atmadı. Gelin toplantıya hazır mı herkes? Toplantı var. Girin arkadaşlar, toplantıya gelin.
Hazırız.
Arkadaşlar toplantıya girin. Gir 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 gir, sen de gir. Kardeşim sen de gir. Düşmanımız çok.
Afiyet olsun.
Tamam mı? Düşmanımız çok. Bu zorlu yolda kayıplar verebiliriz.
Evet.
Belki hepimiz kaybedebiliriz.
Evet.
Belki ben bile ölebilirim.
Evet.
Gerçekten ben bile ölebilirim. Ama bu yolda elbiseli olan, siyah elbiseli bakın bu Deniz kardeşimizi ne olursa olsun birinci yapmalıyız.
Ölmezsin.
Tamam mı? Ama bu sefer daha kalabalığız ve daha güçlüyüz. Düşmanlarımızın silahları olabilir. Bizim de yüreğimiz var. Anlaşıldı mı? Lan bomba öldürecek bizi. Aferin. Tamam.
Oh düğün.
Tamam. Yeterince anlaşılmış. Bizim bir helikoptere ihtiyacımız var ama helikopter yok. Aa, uzakta bir helikopter var. Arkadaşlar uzakta helikopter var. Gelin.
Burada da bir buggy var.
Gelin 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 gelin.
Nerede helikopter?
Burada bak burada. Bu helikopteri kim bıraktı ki acaba? İyiliksever birisi. İyiliğimizi isteyen birisi bu helikopteri buraya bırakmış. Arkadaşlar içeridekiler yan koltuklara geçsin. İçeridekiler yan koltuklara geçsin. Yan koltuklara geçin. Yan koltuğa geç. Tamam. Herkes bu şekilde binebilir. 2, 4, 6, 8 kişi bir helikopterdeyiz. Helikoptere bir füze gelse adam 8 kill birden alacak. Ama başarabileceğimize inanıyorum. Helikopterimizi aldık. Adam var. Ananı. Arkadaşlar tarayın.
Ana.
Tarayın tarayın. Arkadaşlar saldırın.
Bana bir ghost.
Saldırı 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 yapın. Adam aşağıda. Aa, o da bizden galiba. Durun durun, vurmayın, sakın vurmayın. Sakın vurmayın, onlar da bizden. Sakın vurmayın, onlar da bizden.
Bence 4-4.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Tamam, anladım bizden olduğunuzu. Helikopterlere binin. Helikopterlere binin. Hadi başarabiliriz. Kalkın kalkın. Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Gel gel gel. Tamam. Binin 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 binin.
Sona kalırsak ne yapacağız?
Sona kalırsak sana bini armağan edeceğiz tabii ki de canımın içi. Arkadaşlar mayday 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 mayday. School tarafında sanırım adamlar var. Mayday mayday. School tarafına inişe geçiyoruz. Oo! Bizim diğer helikoptere ateş açtılar. Diğer helikoptere ateş açıyorlar. Bize de ateş açıyorlar. Bize de ateş açıyorlar. Kaçın. Kaçın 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 kaçın. Bize...
Ölen yok değil mi? Tamam. Çok güzel arkadaşlar, saklanın. Ateş altındayız. Evlere girelim.
Kimse benim ateşimden kurtulamaz.
Evlere girelim. Evlere girelim. Evlere girelim. Ateş altındayız. Bu düşmanlara bir anda saldırmamız gerekecek. Sağlık eşyası olarak çok kötüyüz dostlar. Kalabalığız ama loot paylaşımı yaptığımız için sağlık eşyalarımız yok. Ama bu şekilde de yapabiliriz. Hadi bakalım. 4 kişi buna binsin. 4 kişi buna.
Enemies ahead.
Şu adamları yok edelim, tamam mı? School tarafındaki adamları yok etmeye gidiyoruz. Anlaşıldı mı? Herkes anladı mı?
Anlaşıldı.
Anladıysak havaya ateş. Havaya ateş. Çabuk. Herkes...
Mermimiz yok. Niye ateş ediyoruz ki?
Lan füzeye dikkat edin.
Allah!
Füzeye dikkat edin dedim. Bak öldü.
Ne oluyor lan?
Füze... Adam geldi. Adam geldi.
Buralar.
Rakipler geldi. Kaçın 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 kaçın.
Buralar.
Kaçın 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 kaçın. Kaçın, eve girin, eve girin, eve girin. Düşman saldırısı içindeyiz. Eve girin, eve girin, eve girin. Dur. Tamam, burası safe. Bu köşede beni kaldır Deniz. Gel abicim, gel gel. Arkadaşlar Deniz'de benim sağlık malzemem yok. Deniz'in canı şu anda görünmüyor.
Abi canımızı görüyorsun değil mi?
Bu çocuğu kaldırın. Sarı kafayı kaldırın. Sarı kafayı kaldırın. Dur bekle. Deniz senin hiç sağlık malzeme.
Sarı kafayı ben çok sevmiştim.
Ben de çok sevmiştim sarı kafayı. Sarı kafayı kaldırın.
Aha kit atıyorum.
Bunları niye kaldırmıyorsunuz? Bunların arkadaşları mı yok?
Kit alsana.
Bunların arkadaşları mı yok?
Kit attı bunlar sana.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kaldırın. Adamları kaldırın. Adamları kaldırın.
Sarı kafa ne yapıyorsunuz?
Aa, sarı kafa öldü.
Ya sarı kafa ya.
Sarı kafa. Bak bize hava saldırısı atıyorlar.
Sarı kafa.
İçeri girin. İçeri girin. Dört bir yandan kuşatıldık.
Sen adamsın.
Dört bir yandan kuşatıldık. Deniz sakın dışarı çıkmayın arkadaşlar.
Dört bir yandan kuşatılmış.
Düşman yan. Kardeşim seni de çok seviyorduk. Öpücük atın buna. Bu arkadaşlarımızı kaldıramıyoruz. Öpücük atın. Son yolculukları. Bakın. Ah, füze geliyor, füze geliyor.
Hatta kit atmışlardı, niye almadın?
Aşağı kata geçin. Buraya füze sokabilirler. Buraya. Aa, Deniz. Deniz aşağı gel. Deniz gel.
Allah'ım ya.
Deniz gel. Buraya füze sokabilirler.
Çıldıracağım.
Deniz şuraya geç. Deniz şuraya geç.
Enemies ahead.
Buraya geç. Üst kata füze sokuyorlar.
Aa burada bak kaldım.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kıpırdama. Bug'da mısın hala? Aa.
Al işte.
Deniz. Ay, tamam çıktı.
Evet.
Tamam.
Ah şükür.
Tamam arkadaşlar nasıl yapacağız bilmiyorum ya chat. Büyük saldırı içerisindeyiz. <gasps> Deniz yukarı kata çıkma canımın içi, yukarı kata çıkma, oradan füze yiyoruz.
Ay ama yeter ya.
Alt kata sokamıyorlar. Bak geldi, düşman yakın. Düşman yakın, benim bir canım var çocuklar, bizi koruyun. Çocuklar geliyorlar. Düşman geliyor. Bir dakika. Aa! Baskın yedik, baskın yedik. Helal Deniz. Af, Deniz arkada arka.
Ben nasıl bakarsın?
Aa! Lanet olsun.
Ah.
Allah kahretsin. Ağlayacağım şimdi. Pes etmiyorum. Pes etmiyorum. Başaramadık. Herkes bize saldırdı ama pes etmiyorum. Bir sonraki elde Deniz'e win aldıracağız. Bunu başarabiliriz. Deniz'e win alacağız.